Herkese merhaba. Bugün Sekizgen İçerik Atölyesi'nde ekibimizin bize sürpriz olarak hazırladığı malzemeleri gözümüz kapalı olarak bilmeye çalışacağız.
Önünüzde bir tabak var. Bu tabağın içinde bir ürün var. Elleyebilirsiniz. Dikkat edin, dikkat edin.
Niye öyle diyorsun? Isırmaz değil mi? Canlı bir şeyimiz yok.
Bilemiyorum.
Bu ne? Soğuk. Balık falan mı yoksa? Bu ne ya?
Hayır. Elinize alabilirsiniz.
<laughs> Kolaysa sen al.
Koklamamak suretiyle.
Koklamayacağım mı?
Hayır.
Neden? Ay. Ay bu biraz yumuşamsı bir şey. Ne bu ya? Bu farklı, bu farklı ama.
Aynı şeyler aslında.
Muz bu ya.
Evet, muz.
Aman korkutuyorsun Halim beni.
Gözler. <laughs>
Ben de sanıyorum ısıracak mısıracak bir şeyim, buz çıktı çıka çıka.
Gözlerinizi açabilirsiniz.
Açayım mı? Tamam.
Bağlayacaksınız. Bakabilirsiniz ne olduğuna.
Allah'ım ya.
Beklentinizi karşıladı mı?
Daha korkunç bir şey beklemiştim.
Kabuklu bir şeydir. Dur, galiba biliyorum.
Kokmak yok.
Koklamak yasak.
Ha, tamam. İçinde yumuşak gibi bir şey var.
İki tane var. Diğerini de elleyebilirsin.
Tabakta bir tane daha var.
Heh, muz.
Evet.
Evet.
Tebrik ederim.
Bravo.
Tuğra bir dakika uyarmam gerekiyor. Dikkat et. Çok sert davranma. İncinebilir.
Tamam. Allah.
Dokunabilirsin.
Başlayayım mı?
Evet.
Ama yumuşak da.
Bu ne ya?
Çok sert dokunma bence.
Tamam.
Canı yanabilir çünkü.
Kimin?
<laughs> Kimin? Elindeki.
Biz nereden bilelim?
O ne be?
Haydi sus, söyleme.
Kuyruğu var. Kedi mi bu?
O kadar minik kedi olur mu sence?
Fare fare.
Evet.
Yes be.
Ben
Bakabilirsin.
Bilmiyorum.
Tabii ki gözünü açıp bakabilirsin.
Tamam.
Muzun meyve...
Başlayalım.
Ha bu ne? Tüylü bir şey. Yaşayan bir şey mi bu Halim?
Olabilir de olmayabilir de.
Aa.
Biz gelirken yaşıyordu.
Ya! Ay bu tüylü. Bu tüylü bir şey.
Ay bunu tutamayacağım ben. Pas geçemiyor muyum?
Hayır, geçemiyorsunuz. Bilene kadar da gözünüzü maalesef ki açamıyorsunuz.
Nasıl ya bilemezsem?
Çok uğraştıktan sonra şey yapabiliriz.
Ay bu nasıl bir şey?
Dikkat edin, o kadar sert <laughs> bence. Çok.
Hafifçe elinizi alabilirsiniz.
Nasıl ya? Ay tutamam ben bunu.
Hafifçe elinizi alabilirsiniz.
Canlı değil bu, canlı değil. Değil değil. Bu ne?
Demek ki ölmüş oldu.
Bu ne ya? Gerçek bir şey mi bu?
Evet.
Değil ya.
Gel.
Canlı hayvan falan mı? Ama ölü bu. Tüylü ölü ne olabilir bu? Soru. Kuş.
Hı hı.
Ama bunun kuyruğu var. Fare mi yoksa?
Evet.
Evet.
Gerçek fare mi? Aman <laughs> Allah iyiliğinizi. Ödüm patladı ya.
Zarar verme içindeki şeye. Bil bakalım, dokunabilirsin.
Yumurta mı?
Hayır.
Bayağı dönüyor.
Bak, bakıyor musun şu an?
Hayır. Dokunuyorum tek. Ve düşünüyorum.
Tahminlerini alalım. Ne olabilir?
Hmm.
Hiç tahminin var mı?
Düşünüyorum. Şey, bunun gibi bir şey biliyorum ama bunu bilmiyorum. Adını da unuttum.
Bu bir hayvan.
Civciv.
Hayır.
Hayvan bu.
Evet.
İçindeki canlı mı?
Hayır.
İçindeki hayvan.
Hayır. Ne olabilir?
Kuş.
Değil.
İnek.
İnek.
Evet. İnek dedim. Olur mu? Doğru mu?
Hayır.
Koyun.
Hayır. Küçük bir hayvan.
Tüy var. Ya, civciv değil. Hmm. Şey gibi mi? Civciv gibi mi?
Benziyor o küçüklükte ama daha farklı bir hayvan.
Hmm. Kedi.
Hayır. Kedi o kadar küçük olmaz. Küçük bir hayvan.
Ay. Bu kalemun. O ne ya?
Hani böyle şey dün gördük mesela.
Fare.
Evet. Bakabilirsin.
Ah, içinde ne var? Ay çok tatlı.
Evet, canlı kokuyor bu. Hani canlı yoktu? Uy, bu ne?
Dikkat et.
Elini alabilirsin.
Aa, kemik.
Yaklaştın.
Tavuk.
Hayır.
Bu ne be? Ayak.
Evet.
Ne ayağı?
Keçi mi ne?
Evet. Bildin. Açıp bakabilirsin.
Bakayım. Uy.
<laughs>
Ay bu da kesin böyle kokuyor.
Özlem Hanım.
<laughs> Dokunacağım.
Tabağın tam ortasında Özlem Hanım.
Tamam önce.
Evet.
Ay bu ne? Soğuk bu da. Oo, sallanıyor.
Elinize alabilirsiniz.
Alma.
Bu ne ya?
Bunu anlamak için gerçekten dokunmanız ve incelemeniz gerekiyor Özlem Hanım.
Gözümsü. Kemik. Kemikli bir şey. Ay bu ne? O ne? But mu? Ne bu? Et. Et bu yani de.
Yok yok. Biraz daha farklı.
Evet, et ama ne?
Et. Nasıl ne? Kalça.
Değil.
But, bacak, bacak.
Evet.
Dana.
Hayır.
Kuzu.
Evet.
Kuzu.
Evet. Kuzu.
Kuzu bacak. Kuzu dana.
Evet.
Ne? Bilmiyorum. Aman kuzu dana olmaz.
Evet, kuzu bacaktı.
<laughs> Ay, hiç sevmem, hiç sevmem.
Bakabilirsiniz.
Aa, bacakmış bu, kol bildiğin neyse. Aa! <laughs> Elledim şunu, iğrenç.
Öz.
Pişmişini ellemem.
Biraz daha şey izlemek.
Leş gibi kokmuş burası.
Elleyebilir miyim?
Tabii ki.
Tabii.
Bu ne? Taş.
Taş mı? Bak bakalım. Biraz daha gel.
Eline alabilirsin.
Taş mı?
Hayır.
Biraz elini al. Biraz avucuna al istersen. Komple kaldırabilirsin.
Bu kabak mı?
Kabak mı?
Patlıcan.
Diğer elinle de davran.
Bu ne? Bunu bilemiyorum.
Bir uzun. Biraz daha.
Devam.
Ha?
Devam. Biraz
Uzun mu?
Bir dakika.
uzuv. İnsan ya da hayvan.
Na ait bir parça.
Iy, bacak.
Evet.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ay! <laughs>
Bakmak istiyor musun?
Direkt bacak dedim. Evet. Ya bu şey kuzu bacağı değil mi?
Evet.
Ya ben bunu şey sandım ya. Önce barbunya.
Arif, peçete, yeni peçete verir misin Tuana?
Ay, çok korktum.
Aa, elleyeceksin. Çok sorun değil o yüzden.
Bunun gibi kötü şeyler daha var mı? Daha kötüsü var mı?
Kafanı.
Bir bilgi vermem gerekiyor.
Efendim?
Bak bak.
Ya bir şey kokuyor.
İlk önce bir elle, ondan sonra
Bir elle.
Bu ne be?
Ben çok zor bildim.
Dokun.
Dokunuyor mu ya?
tahminim var mı?
Et mi? Bu ne ya? Ciğer mi bu?
Hayır.
Et. Adı ne bunun? Et mi bu?
Şöyle bir bilgi vereyim. İnsan yemiyor.
Köpek maması.
Hayır.
Kedi maması.
Evet.
Evet.
Abi benim yaptığımı yaptı.
Ya ıy.
Benimle aynı şey.
Anne bir şey getirin.
Tam peçete veriyorum bekle.
Çok...
Bandı çıkartıp bakabilirsin.
Ay çok kötü ya. İğrenç bir şey. Sulu sulu.
Görmüyorsunuz değil mi?
Hayır.
Seni de buraya alalım.
Evet.
Çok değişik bir şey. Sağa sola bulaştırmamanızı tavsiye ediyorum.
Ay bu ne? Sos. Yemek. Yemek değil mi?
Hı hı.
Ketçap gibi değil. Mıncıklayayım mı ki?
Evet.
Ay, denizli bir şeyler olmasın bu. Ne bu? Bu ne ya? Et, et. Et yemeği. Patates.
Hayır.
Et değil mi bu ya? Dana mı? Ne bu? Ne diyeceğim buna? Et.
Şöyle bir bilgi vereyim. Daha zorlanmamanız için.
Da
İnsanların yediği bir şey değil. Bir yemek çeşidi ama insanlar yemiyor.
Nasıl ya? Kedi maması, köpek maması mı koydun? Ne koydun buraya? Kedi maması kesin bu.
Evet.
Ay koktu zaten. Allah'ım kahretsin. Mıncıkla mıncıkla kedi mamasını. <laughs> Mıncıkla buradan gülüyor.
<laughs>
Burası leş gibi kokuyor şu an.
Evet, bir de küçük ya.
Alıştınız mı?
Ay bu ne?
Evet.
Bu ne?
Tahmin et bakalım ne olabilir?
Bunu yeme ama bir yiyecek.
Et. Et.
Tavuk mu?
Ve bunu bir insan yemiyor.
Köpek maması.
Hayır.
Kedi maması.
Evet.
Evet.
Ay elledim ben bunu.
<laughs>
Açma gözünü. Elleme, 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 pisletme.
İğrenç.
Ellerini sildikten sonra gözlerini açıp bakabilirsin.
Islatma gözünü.
Böyle.
Gözlerini bir daha bağlarız. Aç gözlerini.
<laughs>
Dur onu düzgün bağlayayım ben.
Bu neydi ya? İğrenç.
Başlayabilirsin.
Evet. Uy. Bu ne? Bu ne? Yumuşak bir şey bu. Uy, bu ne be?
Tahmin yürüt.
Ne olabilir sence?
Çok kötü kokuyor. Balık mı?
Hayır.
Bu ne be? Ahtapot.
Hayır.
Sana da yapalım mı?
Ya bu ne be? Ceviz mi bu? Ceviz.
Benzetirler.
Evet.
Ha, şey neydi onun ismi?
Evet.
Beyin beyin.
Evet.
Evet, beyin. Bravo. Açıkçası.
Gerçek beyin mi bu?
Gerçek.
Evet, gerçekten beyin.
Nasıl içinden mi çıkartmışlar insan?
Band <laughs> bandı değil.
Kuzu beyni. Kuzu beyni.
İnsan beyni.
Kuzu beyni.
Allah yardımcınız olsun.
Koklayabilirsin.
Koklama dedi.
Yok, tamam, bunu koklayabilirsiniz.
Çok da yaklaş.
Çok evet.
He falan dilimle. <laughs> Yok bu. Bu. Kokmuyor ki. Ay bu ne? Bu ne? Bu ne? Bilemiyorum. Şey. Deniz mahsulü mü bu?
Hayır.
Balığımsı bir şey.
Hayır. Tahminlerinizi.
Yok. Tahminim yok, bilemiyorum. Yani bu ne olabilir? Balık değil. Gene ete benziyor böyle yumuşağımsı bir şey.
Değil.
Yani kalamar falan gibi mi ama daha yumuşak olurdu bu.
Evet. Değil. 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 Elinize alabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Parçalamadığınız sürece.
Parçalandı mı?
Sen.
Bu ne ya? Bu ne ya? Kalp gibi bir şey bu. Et, hayvan kalbi, kuş, kuş, tavuğun parçası.
Yok. Hayır. Hayır. Değil.
Halim nereden bileceğim ben bunu?
İncelerseniz bence bulabilirsiniz.
Nasıl inceleyeceğim? Hani neresini inceleyeyim şu kadarcık şey?
Dokusu falan.
Dokusu evet diğer uzuvlardan daha farklıdır. Şöyle bir bilgi vereyim. Pişmiş bir şey şu an önümüzdeki.
Bir de bir bilgi daha geldi. Küçükken yemeği çok seviyormuşsunuz.
Aa, seviyormuşum.
Evet.
Etimsi bir şey. Böbrek.
Çok yedirmiş.
Böbrek.
Şu küçükken çok yedirmişler size bundan.
Ay, beyin bu beyin. Beyin bu beyin. Aa, tamam. Açıyorum. Allah'ım. Bu neyin beyni böyle ufacık?
Her seferinde nefretle ıslak mendil uzatıyor.
Bana yakıyor.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti.
Aa!
Şimdi yorumlar alabilirsin.
Aa! Yok. Beklediğimden iyiydi. Yani dokundum yani. Demek ki dokunabiliyormuşum. Tarantula olsa da dokunur muydum acaba?
Ay!
Elini alabilirsin.
Evet, elini alabilirsin.
Bu ne? Yine onların gibi bir şey mi?
Yakın.
Bilemiyorum.
Ya, organ değil mi bu? Organ mı?
Yaklaştın.
Organları sayıyorum o zaman. Mide.
Hayır, ellemeden organ saymayı kabul etmiyorum.
Tamam. Dur. Ay.
Fare fare.
Akciğer.
Hayır. Ben...
Beyin.
Evet.
Evet, helal olsun.
Beyin mi?
Evet.
<laughs>
Açıp bakabilirsin.
Bakayım.
Çünkü en çok onlara benziyor. Bu ne? Neyin beyni bu?
Kuzu beyni. <laughs> Bir konuşma alalım senden. Nasıldı? Otur. Abi seni de alayım oradan.
Şu arkada bir dakika bekle istersen.
Biraz zordu.
Dur. Bekle bekle. Dur konuşma. Şurası kapansın, sinirim bozuluyor. Heh. Tamam.
Biraz zordu ama hepsini bildiğime şaşırdım.
Nasıldı? Güzel seçmiş miyiz ürünleri?
Evet.
Bu haftalık sizin için hazırladığımız ürünleri beğendiniz mi?
Harikaydı. Gayet de güzel geçti.
Evet.
Hepimiz de bildik. <laughs> Dur.
Hepinize bir alkış alalım o zaman bizden.
Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Buralarda bir yerde çıkacaktır. <laughs>
Görüşmek üzere. Bay bay. Şundan yemek istiyorum.
Tamam.